Müziğe öğretmen okulunda başladım ve bu şekilde müziği <laughs> sevdim. Eser güzel olursa, şarkı güzel olursa halk da seviyordu, şarkıları dinliyordu. Mutlu oluyorduk yani.
Ancak o dönemde kalıcı olmanın yolu sahne sahne dolaşmaktan geçiyordu.
Sahne sanatçısı olup da sürdürmek gerekiyor. Ben sahnede sanatçı olmadım. Hep arka planda oldum.
Şimdilerde ise diyar diyar dolaşıp şarkılarına klip çekiyor.
Eşimle beraber geziyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışı. Gittiğimiz yerlerde <laughs> eşim kamera kullanıyor. Ben <laughs> şarkımı söylüyorum. Klip çekiyoruz kendi kendimize.
Cumhur Öğretmen o çok sevilen nostaljik şarkısı Sen Aslı'dan da Güzelsin'i yıllar sonra ilk kez bizim için seslendirdi.
Güzel sana bir sözüm var, beni bir yol dinler misin? Beni çölden çöle sürdün, sen Leyla'dan da güzelsin. Aşık oldum için için, beklerim yar gelmez niçin?
Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin.
Ama öyle de oldu. Cumhur Öğretmen'in o şarkısı öyle çok sevildi ki kısa sürede müzik listelerinde birinci sıraya yerleşti. O şarkıyı kimi sevgilisine, kimi eşine, kimi ise hiç kavuşamadığı aşkına ithaf etti.
Tek parçası bu değildi. Gül Bana, Bir O Yana Bir Bu Yana,
Bir o yana, bir bu yana,
Bir Sevgi Arıyorum gibi daha birçok şarkıyı seslendirmişti. T R T'nin düzenlediği Eurovision şarkı yarışmasına da katılmış, parçası halkın en sevdiği şarkı olmuştu.
Beni çölden çöle sürdü.
Üç diplomalı şarkıcı deniliyordu onun için. Çünkü hem öğretmen okulu mezunuydu hem de Güzel Sanatlar Fakültesi.
Ozan oldum, sevgin sonsuz, yüreğimde bir heyecan.
Peki müziğe devam etti mi? Şimdilerde ne yapıyor?
Avunurum gülüşüne, gül bana.
Asıl mesleği olan öğretmenliğe devam etti ama müzik sevgisi hiç bitmedi. Şarkılarını okulda öğrencileriyle birlikte söyledi.
Beni çölden çöle sürdün, sen Leyla'dan da güzelsin.
seksenli yılların popüler parçası Sen Aslı'dan da Güzelsin o döneme damgasını vurmuştu. Seslendirense üç diplomalı şarkıcı diye tanınan Cumhur Kebeci'ydi. Peki o meşhur parçanın sahibi kadife sesli şarkıcı Cumhur Kebeci şimdilerde ne yapıyor? Müziğe hala devam ediyor mu? Cevabı Yunus Emre Şeker'in özel haberinde.
Beklerim yar gelmez mi için?
Kerem yandı.
Sen Aslı'dan da güzelsin dedi.
Sen Aslı'dan da güzelsin.
Milyonların gönlünde taht kurdu.
Biliyorum dere sende, avunurum gülüşüne.
O şarkı bazen aşkı, bazen hiç yaşanmamış sevdaları anlattı.
Beni çölden çöle sürdün, sen Leyla'dan da güzelsin.
seksenli yılların popüler ismi Cumhur Kebeci, namı diğer üç diplomalı şarkıcı Cumhur Öğretmen dönemin en çok dinlenenleri arasına gireceğini belki kendisi de tahmin etmiyordu.
Ama öyle de oldu. Cumhur Öğretmen'in o şarkısı öyle çok sevildi ki kısa sürede müzik listelerinde birinci sıraya yerleşti.